Merhabalar. Bugün nüfusu İstanbul'dan daha küçük olan ülkelerin futbolcularından en iyi on biri kuracağız. Uzatmadan videoya geçelim. Kalecimiz uzun boyuna rağmen hızlı refleksler gösterebilen, birebir pozisyonlarda rakipleri durdurabilen, büyük maçlarda sorumluluk alabilen Thibaut Courtois. Sol bekimiz bekte oynayıp orta saha gibi oyun kurabilen, topu iç koridorlara taşıyabilen, hücumu yönlendirebilen João Cancelo. Stoperimiz fiziksel oyunu sert şekilde oynayabilen, rakip forvetleri yıldırabilen, savunma hattını organize edebilen Pepe. Sağ bekimiz ikili mücadeleleri kazanabilen, hava toplarında etkili olabilen, savunmada risk almadan oynayabilen Domagoj Vida. Sol kanadımız hızını ve tekniğini birebirlerde kullanabilen, uzaktan şutlarla skor üretebilen Nani. Orta sahamız oyun temposunu ayarlayabilen, pas trafiğini yönetebilen, savunma ile hücum arasında bağlantı kurabilen Luka Modric. Sağ kanadımız kanattan gelip oyunun yönünü değiştirebilen, dribling yapabilen, asist katkısı sağlayabilen Luis Figo. Sol açığımız dar alanlarda şut çıkarabilen, savunma arkasına sızabilen, gol sezgisi yüksek Luis Suarez. Santraforumuz fiziki gücüyle rakip stoperleri zorlayabilen, tekniğiyle beklenmedik goller atabilen, liderlik yapabilen Zlatan İbrahimovic. İkinci santraforumuz hızı ve fiziğini bir arada kullanabilen, savunma arkasında koşu yapabilen, az pozisyonda çok gol atabilen Erling Haaland. Sağ açığımız kanatta başlayıp ceza sahasında etkili olabilen, hava toplarında üstünlük kurabilen, kritik anlarda skora etki edebilen Cristiano Ronaldo. Yedeklerimiz de bu takımda ilk on bir oynayabilecek seviyede, onları da tanıtalım. Yedek kalecimiz soğukkanlı kalabilen, refleksleriyle zor pozisyonları kurtarabilen, uzun yıllar istikrar sağlayabilen Peter Cech. Yedek hücum oyuncumuz topla dribling yapabilen, adam geçebilen, savunmaları dengesiz bırakabilen Eden Hazard. Yedek forvetimiz sol ayağını çok etkili kullanabilen, bitiriciliğiyle fark yapabilen Ferenc Puskás. Yedek golcümüz uzaktan şutlar atabilen, duran toplarda etkili olabilen, büyük turnuvalarda sorumluluk alabilen Diego Forlan. Yedek orta sahamız oyunu dengeleyebilen, pas bağlantılarını kurabilen, iki yönlü katkı sağlayabilen Ivan Rakitic. Sizce bu takım Şampiyonlar Ligi'ni kazanır mı ve bu takıma kimler eklenebilir, yorumlara bekliyorum.